Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bakın beklediğiniz bir haber ya da bir bakın biri geliyor kapınıza bir şeyle, elinde bir kutuyla arkadaşlar. Bir istediğiniz bir eşya alabilirsiniz. İstediğiniz bir hediye paketiniz gelebilir arkadaşlar. Çok mutlu olacağınızı görüyorum. Bakalım fincanınıza neler çıkacak arkadaşlar. Bütün kolektif niyetine diyerek kahvemi içtim arkadaşlar. Bakalım neler var fincanınızda. Karşı karşıya iki arkadaş bakın bir araya geleceksiniz arkadaşlar. İki arkadaş daha bir ilerleyen yerde bekleyecek. Ki hepiniz bir arada bir yere gideceğinizi görüyorum arkadaşlar. Yol ağzında bakın iki taraflı yol arkadaşlar. Oraya geçseniz de aynı yoldan çıkıyorsunuz. Bu tarafta giderseniz de aynı yoldan çıkıyorsunuz. Mutluluk gözyaşınız var arkadaşlar. Bu aralar çok istediğiniz bir olay gerçekleşebilir. Arkadaşlar şurada yatan hastanın sağlığına kavuşuyor arkadaşlar. Çok mutlu olacaksınız sanki, bakın yattığı yerden kalkıp oturuyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şurada atınız var arkadaşlar. Koşan atınız var. Muradınız olacak. Yunus balığınız var. İki tane karşılıklı yüzen iki bakın Yunus balığınız var arkadaşlar. İki tane arka arkaya mutluluk yani dilekleriniz olacak arkadaşlar. Kısmetinizi yakalıyorsunuz. İki tane yan yana gelen Yunus balığınız var arkadaşlar. Sanki burada ağaç var arkadaşlar. Bakın ağaç var. Kocaman ağaç. Yani ağaçın üzerindesiniz arkadaşlar. Elinizde de bakın. Görüyor musunuz? Müzik çalıyorsunuz arkadaşlar. Sanki böyle yukarılara bakarak müzik çaldığınızı görüyorum arkadaşlar. Mutluluk. Sanki oturarak böyle müzikle uğraşabilirsiniz. Bakın elinizde keman gibi bir şey var arkadaşlar. Böyle bir durum var. Düşünce yani anne babanızdan, dedelerinizden kalmış bir şey de olabilir arkadaşlar. Bu müzik sizde bu müzik şeysi. Şurada arkadaşlar bakın böyle bakınca da pamuğunuz var. Açmış pamuk sanki havada gibi arkadaşlar bakın. Açmış pamuk çiçeğiniz var arkadaşlar. Bembeyaz açmış yani biliyorsunuz içinizdeki sıkıntılardan kurtulup yeni bir ortama girişiniz var arkadaşlar. Şurada da yonca yaprağı var. 4 yapraklı yoncanız var arkadaşlar. Küskünlük, dargınlık yaşadığınız insandan bakın el uzatıyor karşındaki insan. Yani küskünlük, dargınlık yaşadığınız insan sizin gönlünüzü almaya gelecek. At binmiş, atın üzerinde geliyor bu insan. Görüyor musunuz? At binmiş, sanki atın saçları şuraya doğru uçmuş. Bakın yelesi mi diyorsunuz? Ne böyle bir durum var. Arkadaşlar iki tane kuş var bakın yan yana duruyor arkadaşlar. Bu kuş siz de olabilirsiniz. Yol bekliyorsunuz. Karşı taraftan haber bekliyorsunuz. Karşı taraf sizden haber bekliyor arkadaşlar.
Ama karşı tarafta böyle bir sıkıntısı var. Sanki ailesinden gizlediği bir olay olarak sizi görüyorsa arkadaşlar. Yani sizin hakkınızda bilgi almış olabilir. Bakın hayatında olan biri. Belki siz böyle görüşüyorsunuz. Anne baba sizi istemiyor arkadaşlar. Belki başka birinden evlendirmeyi düşünüyor olabilirse bakın sizin hakkınızda bilgi aldığını, bunlar da zaten sizden uzak durmasını istediğini görüyorum arkadaşlar. Beyaz açmış 3 tane çiçeğiniz var. Sümbül çiçeği gibi bakın 3 yerde duruyor. 3 tane çiçeğiniz var arkadaşlar. Sümbül çiçeği. Yani 3 tane kısmetiniz, 3 tane diğer verdiğiniz olaylar arka arkaya olacağını, yani mutlu olacağını. Şurada uzun yukarıdan aşağı akan çeşme var. Nehir gibi arkadaşlar bakın. Bütün sıkıntılarınızı alıp götürecek bu nehir gibi. Yani işinizdeki bütün karanlıklar, sizin gözünüzde karanlık olarak kalan şeyler aydınlığa kavuşacağını, mutluluğa doğru yürüdüğünüzü görüyorum arkadaşlar. Şurada bakın zaten yukarıya zor çıkıyorsunuz. Ayağınızdan biri tutmuş arkadaşlar. Onu ayağından da biri tutan var. Bakın. Yani sizin arkanızdan geçinmek isteyen insanlar var arkadaşlar. Yani burası iş yeri olabilir bakın. Siz zor çıkıyorsunuz. Sizin ayağınız asılmış. Sizin arkanızdan geçinen bir iki insan var arkadaşlar. Zaten farkındasınız. Bunları farkındasınız ama görmezden geliyor gibi yapıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakınca A, R harfi var. A, C harfi var arkadaşlar. Yüz yüze bakın, iki insan yüz yüze sarılma var arkadaşlar. Kavuşma diyeyim ben bunu. İkiniz aranızda mesafeler var. Kavuşma anındasınız arkadaşlar. Şurada da bakın başınıza şapka giymişsiniz. Bakın elinizde böyle bir şeyler kapıya atıyorsunuz arkadaşlar. Sanki çöp paketi gibi, gördünüz mü? İçinizde ne varsa sıkıntılar hepsini dışa attınız. Bakın poşete koyup kapıya doğru attınız. Bakın elinizde çıkmış. Şöyle atıyorsunuz. Sıkıntılardan korunuyorsunuz arkadaşlar. Zaten bol bol dua okuduğunuzu görüyorum. Bakın korunmak duaları okuyorsunuz. Kendinizi halsiz cansız hissediyorsunuz arkadaşlar. Sürekli yatıyorsunuz arkadaşlar. Bir iş yapıyorsunuz. Azıcık bakın gelin uzanıyorsunuz. Kahvaltı ediyorsunuz. Örneğin gelip uzanıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Çok yorgun olarak çıkmışsınız. Hep ev işi, hep dışarı işi, ne iş varsa hepsi sizi bulduğunu, sizi beklediğini, yani işlerde her işte de sizin eliniz olduğunu, yani yapmak zorunda olduğunuzu görüyorum. Şurada da bakın ördek var biliyorsunuz. Ördek gamsız, cansız, aynı evde olabilirsiniz. Okul arkadaşınız, ev arkadaşınız olabilir arkadaşlar. Biraz bakın. Gördünüz mü? Ağzı büyük. Bu insan çok laf eden, çok konuşan biri bakın. Şurada suleti çıkmış, ağzı büyük. Yani sürekli lafı yapan biri. Bundan da çok sıkıldığınızı, zaten ördek gibi bir narsist olarak bir işe, her bir şeye alev atmayan bile olarak çıkmış. Arkadaşlar şurada topuklu ayakkabı giymeye çalışıyorsunuz. Hayatınızı değiştirmeye çalışıyorsunuz. Dikkatli olun, bu çok topuklu ayakkabınız bakın çok tabanı yüksek olarak çıkmış.
Biraz zorlanabilirsiniz. Yani uyum sağlamaya zorlanabilirsiniz. Hayatınızı değiştiriyorsunuz. Bakın spor ayakkabı kaldı. Topukluğu giyiyorsunuz arkadaşlar. Ama uyum sağlamaya biraz zorlanabilirsiniz. Arkadaşlar şurada da bakın sanki şurada bir şey var. Bakın karşınızda biri var. Siz şuradasınız arkadaşlar. Sanki böyle el kaldırarak sinirli, sıkıntılı konuşma yapıyorsunuz. Ağzınızdan buhar gibi sözler çıkıyor arkadaşlar. Bakın şurada görüyor musunuz? Ağzınızda buhar gibi sözler çıkıyor. Karşıdaki insan da bakın inadı yüzünden sanki bir köşeye oturmuş taş gibi oturuyor bakın. Yani böyle bir eriyecek vaziyette değil. Siz ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Bakın içinizden geldiği gibi davranıyorsunuz, konuşuyorsunuz arkadaşlar. Karşınızdaki insanı kalbini kazanmaya çalışıyorsunuz. Yani bitti dediyse bittidir. Böyle bir karşınızdaki böyle bir insan var. Adında E harfi var, R var, F var arkadaşlar. Şurada da tavus kuşunuz var. Bakın tavus kuşunuzu görüyor musunuz? Kuyruğu uzadıkça uzamış ama kuyruğunu açmadan duruyor arkadaşlar. Beklentide olduğu en güzel şeyler artık gerçekleştirmeye başlayacaksınız. Yani beklentiye aldınız, askıya alındı bu. Tavus kuşu biliyorsunuz uzun zamandan bu yani bekletildiğiniz olaylar gerçeğe dönecek gibi. Arkadaşlar devlet dairesine evrak işlemleriniz var. 2-3 yere bakın gidip geldiğinizde, yani bu işleri 2 ay önceden başladığınız ama şeysini onay beklediğinizi. Bakın onay alacağınızı size, bu onay alacağınızda da size yardım edecek. Burada S harfi var arkadaşlar. S harfi görüyorum. L harfi var arkadaşlar. Bu insanlar size destek gelecek. Bakın bir şey onaylanacak, bir şey alacaksınız. Bu onaylanma arkasında arkadaşlar bir parça parça halinde elinize para geçtiğini görüyorum arkadaşlar. Şurada çekiç var arkadaşlar. Çekiçin karşısında da bakın bir yaşı biraz orta yaşlarda bir kadın var. Şurada da bir erkek var arkadaşlar. İkinizi böyle aranızı bozmaya çalışan bir erkek bir kadın var. Çekiç olarak çıkmış. Bu çekiç neye vuracak? Kalbe vuracak. Şurada kalp var arkadaşlar. Bu kalp de sizin kalbiniz olabilir. Kalbim kırılmasın diyorsanız karşınızdaki insanlara çok dikkat edin. Bakın yürüyorsunuz arkadaşlar. Parasızlıktan, pulsuzluktan değil. Formunuza bakın, giyiminize, kuşamınıza zayıflamak mı istiyorsunuz arkadaşlar? Bakın değişim. Kendinizden başlayacaksınız. 3-9 rakamı var arkadaşlar. Yani suçu kendimde arıyorum artık. Başka kimsede aramıyorum. Ne hala geldiysen fazla değer verdiğimden dediğinizi görüyorum arkadaşlar. Artık değer vermektense uzak durmaya seçiyorsunuz ama bakın hızlı hızlı hastalanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yatıyorsunuz. Böyle sıkıntılar yaşıyorsunuz ama karşınızdaki insan da bak başına kasketini giymiş, görüyor musunuz? Oturuyor. Siz de saçlarınızı yazmışsınız. Böyle bir durum var arkadaşlar.
Uyan kısmını alın, siz uymayan kısmını almayın arkadaşlar. Şurada da bir insan var. Bakın oturduğu kalktığı yerde dua ediyor arkadaşlar. Şurada da bakın secde yapan biri var. Oturuyor, kalkıyor, dua ediyor. Başka bir şey yapamıyorum diyor arkadaşlar. Bu insan adında B harfi var. Ailenizden biri olabilir. Sürekli hakkınızda dua ettiğini görüyorum arkadaşlar. <clears throat> Kapıdan çıkıyorsunuz. 3 yol var arkadaşlar. Bakın evinizin önünde o taraf şu taraf 3 tarafa giden yol var. Bu yollardan aşağı indiğiniz zaman sevdiğiniz insanı sanki görüyor olabilirsiniz. Bakın bu da sizi bekliyor arkadaşlar. Bir zamandır buradan geçmiyorsunuz. Bu zamandır buraya ara vermişsiniz. Ya da başka yere mi gittiniz arkadaşlar? Böyle bir durum var. R harfi var karşınızdaki insanı. Bakın bu bekliyor. Gözü dört böyle yollarda kalmış. Hasret çekiyor arkadaşlar. Sizin yüz ifadeleriniz böyle hayallerinde yaşayan bir insan. Şurada at var arkadaşlar. Bakın atınız kocaman at. Şurada kafası çıkmış. Bakın ot yiyor yani. Atınız ot yediğini görüyorum. Bakın şurada kocaman at. Siz de şurada ona bakıyorsunuz arkadaşlar. At muradınız olacak. Yem de yiyor. Bakın atınız çok güzel çıkmış. Şurada da arkadaş horozunuz var. Bakın horozu geleceğini engelleyen de yanda ördek var arkadaşlar. Karşı karşıya bakın. Horoz güzel haber engelleyen de karşınızdaki sizin en yakın olduğunuz bakın bir kadın engelliyor bu haberi size gelmesini. Canlarım. Şurada da bakın bebek seven biri var. Elinde bebeği yukarı kaldırıyor arkadaşlar. Bakın bebek haber alacaksınız. Belki bir bebeği sevindireceksiniz. İstediğiniz bir olay oluyor arkadaşlar. Bir çocuğu sevindireceğinizi görüyorum. Mutluluktan yani. Her zaman ben gidiyorum. Her zaman beni ayağını altına çağırıyor bu kadın diyebilirsiniz. Bu adam diyebilirsiniz. Bakın yine bu insanla karşı karşı konuşmanız var arkadaşlar. Ayağını altına getiriyorsunuz ama konuşacaksınız. Süsmeyeceksiniz. Artık ne olacaksa olsun diyorsunuz. En iyisini de yapıyorsunuz arkadaşlar. Sanki iş konusu gibi burası 3-4 insan aynı yerde bakın. Aynı yerde ayrı evraklarla oturduğunu. Yani bunları içinden de siz seçileceğinizi görüyorum arkadaşlar. Uzun zamandan bir yana işsizim diyorsanız adınızda A harfi varsa bu işe siz seçiliyorsunuz arkadaşlar. Tam işe yetenekli diyerek sizin yani böyle bir statüsünüz var arkadaşlar. İyi konuşabilme, yani her insanı kendinize bağlıyorsunuz. Böyle konuşmalarınız, oturup nasıl konuşmanız, oturuşunuz, duruşunuz arkadaşlar. Yaşınızdan daha olgun birisiniz arkadaşlar. Bakın şurada görüyor musunuz? Kocaman yılan kafası çıkmış arkadaşlar. Bakın beyaz olarak. Yani yılanınız da uzakta değil arkadaşlar. Dost ne kadar yakınsa düşman da ondan yakın oluyormuş. Dikkatli olun. Şurada köpeğiniz var arkadaşlar. Köpeğin yanında da bakın şurada Dans eden insanlar var. Arkadaşlar yeni dostluklar, yeni bir ortama giriyorsunuz. Bakın burada dostluklar, yeni başlangıçlar dostluktan başlayabilir. Yeni başlangıçlar var arkadaşlar. Masa başında oturuyorsunuz. İki insan karşılıklı çok zaman geçiremeyeceksiniz ama bir saat falan bakın bir saat 2 saat yemektir falan arkadaşlar. Böyle güzel içinde duygularını açmaya çalışan karşı tarafta var olarak görüyorum. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Arkadaşlar beklentileriniz var. Beklentilerinizi hiç karşılanmayacağınızı düşünüyorsunuz. Kimseden umut etmiyorum. Umutsuz zaten kimseden bir şey umut etmeyince daha mutlu olabiliyoruz arkadaşlar. Karşı taraftan bir şey bekleyince istediğiniz gibi olmayınca üzülüyorsunuz arkadaşlar. Şurada da bakın tora inmiş balık var. Kocaman balığınızı bakın çekmeye çalışıyorsunuz kenara ama çekemiyorsunuz arkadaşlar. Çok ağır gibi. Öyle yükünüz var ki şu aralar sırtınızda taşıyabileceğinizden daha fazla ağırlık var. Birilerinden yardım istemeniz lazım arkadaşlar. Şurada da sandığınız var. Sandığın içinde sanki çeyiz var arkadaşlar. Düğüne doğru hazırlık. Şurada da konan uçağınız var arkadaşlar. Uçaktan inen bir büyük bir küçük var arkadaşlar. Sanki anne kız, sanki anne oğul birini bekliyorsunuz. Adında S harfi, A harfi var, R harfi var. Bakın şurada da S, R harfi var. Yetili vaxtlarda bunun gelişi var arkadaşlar. Şurada da bakın küçükken oynuyordunuz yani. İki insan iki tarafta biri ağır yengil oyunu gibi arkadaşlar. Bakın iki insan böyle bileklerini gücünü sınıyor. Burada iki erkeği görüyorum. Sen güçlü müsün, ben güçlü müyüm? Yani bu senin değil benim olacak. Sanki bakın bir insana iki kişi aşık, aynı ikisi de birbirini bilen biri olarak görüyorum arkadaşlar. Şurada törtlü vaxtlarda bakın bir insana karşı karşıya gelip konuşacaksınız arkadaşlar. Düğün derneğe gittiğiniz yerde şaşıracaksınız. Düğün derneğe gidiyorsunuz. Hoş geldin, hoş geldin diyen bakın kapıda sanki bu bekardı, bu ne zaman hayatına birini aldı diyebilirsiniz. Yakışıklı birini hayatına almış birinin düğününe gideceksiniz arkadaşlar. Bakın şaşkın şaşkın gidip gelişiniz var arkadaşlar. Şurada boynunu ekerek salam veren yani başkadan bir sizden bir bahaneyle, sizin bir iş konusuyla şunu şöyle yaparız, sen yanlış yapıyorsun diyen, size yol göstermeye çalışan biri var. Boynu bükük, halbuki sizin kalbinizi kırmış geçmişte bakın çocuğunu, ailesini seçmiş gitmiş birini görüyorum ben burada. Ailem önemli diye gitmiş ama şu aralar ne aileye bağlı kalıyor ne kendi hayallerine bağlı kalıyor arkadaşlar. Sürekli bakın kapı köşelerde, dışarılarda gezindiğini görüyorum. Bu insan pişmanlıkla sanki ailesinden de uzaklaştırılmış da olabilir arkadaşlar. Böyle uzaklaştırılma bir şeyi var. Elinde avucunda da bir şey yok. Boşta kaldın yani işsiz güçsüz, eli avucu da boşta kaldığı birini görüyorum arkadaşlar. Burada kimse Umarım güzel haberleriniz olur. Beşli vakitlerde arkadaşlar birinden bir buluşma, bir kahve içme şansı var mı diye bir telefon haberi alıyorsunuz. Bakın telefonla haber alıyorsunuz, koşa koşa gidiyorsunuz. Zaten bunu zamanı çok zamandan bu yana beklediğinizi görüyorum. Ahtapot gibisiniz arkadaşlar. Kaç tane işe yetişmeye çalışıyorsunuz. O işten bu işe bakın. Ahtapot gibi çalışıyorsunuz. Çok yorgunsunuz arkadaşlar. Romantik baş başa bir zaman geçireceğiniz bir ortam ayarlayan biri var arkadaşlar. Bakın aranızda mesafe var. Ama romantik zaman ayırmaya, sizinle zaman geçirmeye de bakın güzel bir ortam ayarlayan biri var arkadaşlar. Tez zamanda şaşkın şaşkın bakın şurada iki tane beyaz çiçeğiniz var arkadaşlar. Açmış. Bu çiçeğin yanında da karşınıza duran değil mi ki ayakta duran yani size yaptığı hatalarını anlayan biri var. Şurada bakın yüz yüze gelip sarılıyorsunuz arkadaşlar. İki insanın aynı ortamda barışması, duygularını karşılıklı olduğu açıklaması var arkadaşlar. Şurada da boğanız var. Boğanın kafası çıkmış arkadaşlar yani. Boğa burcundan biri olabilir hayatınızda. Bunu iletişime başlayabilirsiniz. Adında E harfi var, V harfi var arkadaşlar. Böyle durumlar var canlarım. Kendinize dikkat edin. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın canlarım. Allah'a emanet olun.